Minişler, Dünya Seyahati. Evet çocuklar, birazdan ödev kontrolü yapacağım. Şimdi e, en son defterimizi açın bakalım. En son defterimize ne yazmıştık? Hocam kapı çaldı. Tamam kızım, duydum. Gir içeri. <laughs> O Mimicim, hoş geldin tatlım. Hoş bulduk öğretmenim. Birazcık geç kaldım, kusura bakmayın. Yok kızım, sorun değil. E bir haftadır yoksun, ne yaptın bakalım? Şey öğretmenim, annem de size söylemişti sanırım. Biz bir dünya seyahati yaptık da. Vay canına, dünya seyahati mi? Wow. <laughs> Evet, e, çeşitli yerleri gezdik. Ya ne güzel. Ben de bugün annenle konuşurum. Birazcık da arkadaşlarına maceralarını anlatırsın, tamam mı tatlım? Tamam öğretmenim. Ama şimdi dersimiz başlayacak. Yani bir dünya seyahatinden doğru sonra bir matematik dersi. Ah evet öğretmenim, o zaman ben yerime geçeyim. Evet çocuklar, o zaman dersimize başlıyoruz. Hey Mimi. O efendim Bulut. Dünya seyahatin nasıldı? Gerçekten böyle bir şey yapmak çok büyük maliyetlere sebep olur, biliyor musun? Kaç lira tuttu? <laughs> Ya sana ne ya kaç lira tuttuğunu Allah aşkına. Eğer sen de gidersen kaç lira tuttuğunu anlayacaksın. Ya ama bir şey söyleyeceğim. Uçak biletleri çok pahalı değil mi? Tamam tamam. Sana teneffüste anlatırım. Evet çocuklar, biliyorsunuz ki bugün e, zilimiz bozuldu. Ondan dolayı şimdi zil çaldı. Saate baktım. İyi eğlenceler çocuklar. Oh, sonunda teneffüs, artık elmamı yiyebilirim. Ben de çıkayım şuradan. Hey, bir buraya bak. Ah özür dilerim Parıltı. Ah efendim. E, dünya seyahatinde nelere, neler, ay konuşamadım. Nerelere gittiniz bir anlatsana ya, ne öyle gidiyorsun? <laughs> Tamam anlatayım. Hey, bu anı kaçıramam. Bana da anlat, bana da anlat. Gerçekten zengin bir hayat yaşıyorsunuz. <laughs> E, Mimi ayıp oluyor ama. Bize de anlatırsın herhalde. O, o evet evet. Hem sana sıranın altından naneli sakız veririm. En sevdiğin. Ben daha çok ananaslı seviyorum ama. Hmm, ananaslı da varmış biliyorsun, ben sakız kralıyım. Tamam o zaman anlatmak isteyenler yanıma gelebilir, yani dinlemek isteyenler. Sanırım tüm sınıf üstüne yığılacak. Oo, bakalım neleri, nereleri gezmiş Mimi. Öf saçmalık. Bu kız da bir zengin zengin dünya seyahati yaptı diye övgü kaynağı oldu. Sen de sanırım biraz kıskanıyorsun Portakal. Ah ne kıskanması ayol. Ben de Fransa'ya gitmek isterdim ama işte fakirim. <laughs> Anlat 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 anlat. Evet hadi artık anlat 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 anlat. Ee, tamam anlatıyorum. Şimdi öncelikle biz uçakla gitmedik. Neyle gittiniz o zaman? Bir dakika şimdi söyleyeceğim. Biz uçakla gitmedik. Biz kocaman bir gemiyle gittik. Bize özel tutulmuştu. Ay şimdi çok heyecanlandım. Bize özel bir gemi mi? Bu kulağa çok güzel geliyor. Ay yanlışlıkla tüylerim ıslanacaktı. Tamam kızım bekle ben de geleyim şuradan yanına. Vuhu, yemek varsa ben de varım. Yaşasın yemek gücü. Ah kızım beni de düşürdün farkında mısın? Neyse ben şuradan o harikulade manzarayı izleyeyim. Of anne burada tropikal yemekler var. Sen hala harikulade manzara diyorsun. Baba hadi gel artık. Ah beni unuttunuz mu? Ben yukarı kata çıkıyorum. Ben sörf yapacağım. Ha ha ha. Sayın yolcularımız şimdi çıkıyoruz. Lütfen sıkı tutunun. Ay çok heyecanlandım. Hayatımda ilk defa gemiye biniyorum. Şunu söyleyeyim. Üst kata gelmeyenler çok şey kaçırıyor. Şuna bakın kaydırak bile var. İşte bu şekilde gemideki yemekler falan çok güzeldi. Ve biz de yüze yüze gittik. Ve ilk durağımız neresiydi biliyor musunuz? İlk durağımız neresiydi? Hadi bir tahminler alalım. Japonya, Kore, ee, İtalya, Fransa. Evet doğru, önce Fransa'ya gittik. Fransa'nın sokaklarını gezerken babam çok güzel bir kafe buldu. Ay şimdi burada biz pasta veya kek mi yiyeceğiz? Yaşasın, ayvalık tostu da var mıdır? Kızım Fransa'dayız, ne ayvalık tostu? Aa unutmuşum. Hadi annenle kardeşin de gelsin, yani ablan. Of anne ya, sen de her dakika üşüyorsun. Ben ne yapayım, buralar soğuk oluyor kızım. Heh bakın şurada bir masa var işte, buraya oturabiliriz. Ee, ne yiyeceğiz? Bilmem ki. Birazcık menüye bakalım. Menü var mı? Aa buradaymış. Tamam hadi bakalım. Oo dondurmalı pasta varmış, beraber yeriz. İsteyen var mı? Ben ben. Ben. Şey bir de kahve alsak. Tamam sana da bir tane kahve alalım. O zaman garson gerek. Evet. Bonjour. Ama bir sorun vardı. Annemle babamın ikisi de İngilizce çok iyi biliyordu ama Fransızlar İngilizce konuşamıyordu. Ve biz de tabii ki de Fransızca bilmiyorduk. Ama annem bir şekilde oradaki garsona ne istediğimizi belirtmeyi başardı. Ha, okey okey.
Ah Allah'a şükür. Bu ne, bu ne biçim bir şey ya? <laughs> Maalesef onlar İngilizce konuşamıyor. Eğer konu İngilizce olsaydı var ya bir konuşurdum ki. Ah babam yine kendini övmeye başladı. Ve sonunda pastamız gelmişti. Bon appetito. Vay, bu pasta lavanta, lavanta sanırım dondurma lavanta aromalıymış ve bir pasta, aman tanrım çok güzel duruyor. Aa evet, ilk ısırığı ben alabilir miyim? Hadi bakalım yiyelim. Gerçekten pastanın tadı çok güzeldi ve tüm aile halkımız beğendi, annem dışında. Çünkü annem lavantalı şeyleri maalesef sevmez. Ama o da azıcık güzel olduğunu söyledi. Hala annemin nasıl beğenmediğine inanamıyorum çünkü gerçekten çok güzel bir pastaydı. Ve tabii ki en sonunda pastayı silip süpürdük. Evet, bu kaç lira canım? Ee, sanırım yirmi lira. Hem iyiymiş, tamam. Pardon, yirmi papatya lirası diyecektin sanırım. Ah evet, papatya şehrinden geldiğimiz için. Neyse, hadi gidelim paramızı verelim çocuklar. Oh, gerçekten çok doyurucu bir pastaydı. Evet ama çilekli olsa bence daha güzel olabilirdi. Evet. Ve size ilginç bir şey söyleyeyim mi? Kasaya bakan kişi Türktü. Türk müsünüz? Aa evet. O iyi, Fransızca konuşabilmek zor bir şey mi? Tamam artık sohbete tutulma da gidelim. Ay iyi, iyi, o zaman görüşürüz. Görüşürüz. Çıkın çıkın şuradan. Doydum zaten. Ve sonraki durağımız da babamın en çok gitmek istediği bir yer olan Hollanda'ydı. Ama Hollanda'yı çok fazla gezemedik. Sadece küçük bir e, alışveriş gibi bir yer vardı. Oraya gidip bir şeylere bakmıştık ve birazcık da böyle sokakları falan gezmiştik. Ah, burası gerçekten çok güzel. Tam bana uygun. Şimdi kızımla beraber istediklerimizi alabiliriz. Ben de mi anne? Evet kızım, gel sana güzel güzel şeyler bakalım. Etek falan varmış burada. Onlara bakalım, ucuz gözüküyor. Orada çok büyük bir yer vardı. Aynı alışveriş merkezi gibiydi. Ama yani biraz farklısı. Ve her şey gerçekten de çok ucuzdu. Ve çok ucuz olduğu için de çok kalabalıktı. Ve tabii ki de günün sonunda bir sürü şey almıştık. Hem de o kadar çok şey almıştık ki zaten de çok ucuza denk gelmişti. Günün sonunda gerçekten çok verimli geçirmiştik. Ben susadığım için bir tane meyve suyu, ablam için güzel bir e, neydi ya o? Heh, tokaydı. İki tane böyle selfie şeyi ve yine bana etek almıştık. Tabii ki de babamla annem de kendi için alışveriş yapmıştı ama onlar sepetteydi.
E madem selfie makinesi aldık, ilk selfie'mizi burada çekinelim mi? Yani anne ilk selfie'miz derken bu cihazla ilk selfie'miz demek istedi. Evet, hangi renk cihazla çekineceğiz? Mor olsun. Mor. Pembe, pembe. E berabere kaldık. Neyse hadi pembe olsun. Herkes peynir desin, peynir. Evet, Hollanda'da çok güzel bir yerdi. Bu macerayı da burada bitirmek istiyorum diyeceğim. Ama biz tam oradan ayrılırken çok değişik bir şey oldu. Değişik, <laughs> haha değişik. Birden bir tane kadın oraya bir tane mikrofon koydu. Ve mikrofonun başına geçip şarkı söylemeye başladı. La la la. Açıkçası sesi güzel miydi bilemem ama herkes onun etrafında toplanmıştı. Artık insanlar eşya almayı bırakmış, kadının önünde duruyordu. La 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 la. Bazıları kadına hayranlıkla bakıyor, bazıları da diyordu ki bu ne saçma bir şey ya diyordu. Kadın en son şarkı söylemeyi bitirdiğinde biz de dahil herkes alkışladı. Thank you, thank you. Ayrıca Hollanda'da İngilizce de konuşuyorlardı ve babamla annem çoğu kişiyle anlaşabildi. Ama ne yalan söyleyeyim, ablamla ben kadının sesini beğenmemiştik. Ayrıca kadın gitmeden önce mikrofonunu da almayı unutmadı. Ve sıradaki durağımız... Zil çaldı. Zil çaldı çocuklar. Of ya, ama üçüncü durağa daha gelmedik. Neyse onu da öbür teneffüste... Oho, <laughs> küçük bir kaza oldu sanırım. Ah başım. Özür dilerim. Neyse öbür kısmını da öbür teneffüste anlatırım o zaman. Evet, bence Fransa daha iyiydi. Hayır Hollanda. Bence de Fransa. Hayır Hollanda. <laughs> Tamam çocuklar, gevezelik etmeyi bırakın. Ders Türkçe. Of, keşke ben de dünya seyahati yapabilsem aynı senin gibi. Evet. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mua.